Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en kötü şeylerini yapacağız. Deneyeceğiz. Yani oluyor mu, yani olmuyor mu diye deneyeceğiz. Hadi bakalım gidelim.
Gırıp gırıp.
Oğlum, acaba buradan atlanıyor mu?
Rüzgar, Bim'de mi var?
Evet.
Sonra ben. Bir dakika arkadaşlar. Durdurmayın sakın.
Arkadaşlar, Can bir şey sordu, bir şey olmaz değil mi?
Oğlum, bir şey de var.
Bakın, burada da Can var. Videoda gözüken bizim ikinci elemanımız. Burada birinci. Evet. Ne demek?
Ben
Bak, bitti mi video?
Tamam, 3 2.
Düdüp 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 düdüp. Arkadaşlar, şimdi
Reklam.
Bunu yap.
Orada dans eden hiç gibi değil.
Geldi. Geldi.
Reklam var.
Dur.
Çek.
Dur dur dur.
Ve 10 abonede daha güzelini yapacak. Bay bay.
Bay bay.